Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Ramazan iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şu anda takımın konumunu değerlendirecek olursak, durumunu değerlendirecek olursak neler söylemek istersin?
Evet, grupta 5. sıradayız. En çok beraberlik alan takımız. Geçen maç Kralan 3-1 yendik. Ondan sonraki maçı işte tam ruhen sıkı antrenman yapamadığımız için veyahut da teknik şeylerden dolayı kaybettik. Ama bir şey kaybetmiş değiliz. Hala da şeyimiz sürüyor. Yani playoff
Hedefi sürüyor.
hedefimiz sürüyor. Sıkı antrenman yapacağız. İletişim problemlerimiz var. Onları çözeceğiz. İnşallah bir dahaki maçta zor bir maça çıkacağız.
Evet, Bağbaşı rakip burada karşılaşacağız. O grubun güçlü takımlardan neler söylemek istersin?
Bağbaşı dediğiniz gibi iyi bir takım. Mücadeleci. Biz de onlara karşı mücadele edip sıkı çalışıp güzel bir maç olacağını düşünüyorum. İnşallah iyi olan kazansın.
Peki, teşekkürler, başarılar.
İyi akşamlar.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.